Sarı, sence neden bu kadar iyi arkadaşız? Çünkü çok iyi arkadaşız. Yani. Peki Sarı, neden senin adın Sarı? Bilmiyorum, rengim yeşil. Puhaha, çok komikti. Bence de. Biz çok iyi arkadaşız. Evet. Ama başka hiç arkadaşımız yok. Buna da evet. Puh, öf. Acaba süslü mü çağırsak? İki kere pöf. Yani o da doğru. Ama tatlıyı çağırabiliriz. O da doğru. Artık bana baştan sayfa cevaplar verme. Tamam. Tatlı, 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 tatlı. Robot gibi konuşma. Sus. Efendim arkadaşlar. Neden sesini böyle çıkarıyorsun? Aa, evet unutmuşum. Efendim arkadaşlar. Aşağı iner misin? Tabii ki de inemem. Neden? Annem izin vermez. Tabii ya, tahmin etmiştim. Zaten hep izin vermiyor. Tabii bir tek çöp atmak için çıkabiliyorum. Tatlı çöp at. Yine mi? Ah. Oh. Ah. Ah! Kaplumbağa. O sana bir şey yapmaz ki. Hı hı? Üf. Ay tamam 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 tamam. Ay neredeyse üstüme düşecekti. Üf. Üf. Tek çaremiz süslü. Evet, sadece süslüyü çağırabilme şansımız kaldı. Evet. Onu çağıralım bari. Süslü, süslü. Belki böyle çağırınca gelir. Evet, evet. Aynı opera müzik gibi. Süslü. Ay, ay ne var? Aşağı iner misin? Ay, aşağıda oynamak biz çocuklara göre bir şey. Ben temiz, güzel. Ben temiz, güzel, bakımlı biriyim. Hem de beni güzel uykumdan uyandırdınız. Öf, tamam tamam, senden bir iş olmaz.
Ay neymiş? Ben dışarıda pis çocuklar oynar, ben bakımlı güzel biriyim. Aynen aynen. Acaba acaba tatlı annesine çok yalvarıp yakarsa olabilir mi? Yani o zaman deneyebiliriz. Tatlı. Efendim efendim. Oo, lep demeden leblebi çıkarıyor. Yani. <laughs> Aşağı inmek için anneni birazcık ikna etsen diyorum. Hmm, denerim. Tamam, denerim. Ay, annem burada mı? Hayır. Aa, çok yüksek. Balkon daha yüksek aslında. Neyse. Anne, lütfen dışarı çıkayım. Hayır, olmaz. Olmaz tatlı. Ama neden, neden? Hmm, bilmem. Tamam, bilmediğim için izin veriyorum. Yaşasın! Hemen kapıdan atlayacağım. Ah, düştüm. Ne kadar da şapşılım. Kapıyı da açık unutmuşum. E ne oynayacağız peki? Ne oynayacağız, ne oynayacağız? Hmm, bilmem. Süslü'yü de mi çağırsak? Yani en azından çocuk. Belki oynamaya ikna edebiliriz. Süslü, süslü. Ay yine ne var? Aşağı in lütfen. Ay nedenmiş? İnemem ben aşağı filan. Süslü. Bu, bu kadar evde durman yeter. Azıcık dışarı çık. Ama anne, a, ama pislenirim. O zaman banyo yaparsın. Ben bilmem. Üf. Ay. Evet. Ne oynayacağız şimdi? Zaten beni zor indirdiniz. Ee, saklambaç oynayalım mı? Evet evet, ben ebe olabilirim. Tamam o zaman. Hadi saklanalım. Aa.
Aa, ben nereye saklanacağım? Dört, beş, altı. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Aa, galiba üçe kadar saymayı unuttum. Evet, bir daha saymam lazım. Bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Oo tatlı, seni yakaladım. Sobe, sobe, sobe. Öf, yakalanmak çok kötü. Ama yer bulamamıştım. Her yeri doldurdular onlar. Aa, ben şu köpeği sevmeye gideceğim. Akıllı köpek, cici köpek. Ah, ben onları bulmam lazım. Evet, bulmam lazım. Neredesiniz? Sizi göremiyorum. Çünkü saklambaç oynuyoruz. Aa, pıtır. Sobe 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 sobe. O kadar çok sobe dedim ki. Çok sıkıcı. Tamam. Artık çık. Öf. Zaten o çöp kutusu çok pis kokuyordu. Hmm. Peki şimdi süslüyü bulacak. Neredesin? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada, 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 burada. Hatta çatıda bile olabilir. Nasıl olsa bu süslü. Burada mısın? Hayır. Evet. Nefes sesi ve ayak sesi duyuyorum. Galiba orada. Aa, süslü. Sobe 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 sobe. Üf. Bu iki çitin arasında çok örümcek vardı. Aslında sizinle oynamak eğlenceli. Evet, ciddiyim. Gerçekten eğlenceli. Ah, böyle düşünmene çok sevindik. Bence de, bence de, bence de. Evet, aslında aşağıda oynamak çok zevklidir. Güle güle. Arkadaşlar, umarım filmimi beğenmişsinizdir. Şimdi size Furby'm Bidu'yu tanıştıracağım.
Aklım şaştı. Hadi devam, hadi devam, İ T.
<laughs>
Bidu. Etkilendi.
Çok şeker bir şey.
Ah, Lulu, Kagari hissediyor. Bidu, hiç eğlenmiyor.
Tabii birazcık depresyonda.
Akati.
Çünkü tabletime Furby uygulaması indiremedim.
Ha ha, tamam.
Yani.
Akati.
Şimdi güle güle demek ister misin?
Bir dakika, gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Kabiliyor, değil mi?
Neyse tamam, biz onu güle güle kabul edelim.
Ha ha, tamam.
Güle güle. Abone olmayı unutmayın.